Evet. Bak ama müsabakada şartlar var. Bakalım şartlar neler?
Para almak.
Varışın son noktası belli olacak. Ve zayıflatılmış atlar arasından müsabaka yapılacak. Bak Abdullah bin Ömer de katılmış yarışlara. Üç şart bunlar olmaksızın müsabaka caiz değil. Yarış yapılacak müsabaka mesafe bilinecek. Atların durumları da eşit olacak. Yani birisi Doğan, birisi Mercedes olmayacak. Aynı mesafeyi aynı şartlarda atlar koşacak. Evet. Peki şimdi birisi dedi ki ya bu dedi at yarışları ne olur? Bunlar sırf kumar bugün. Cihat şeyle şuuruyla yapılmıyor.
Arkadaşlar biraz öne doğru ilerlersek şöyle biraz öne doğru arkadakiler.
Bugün sadece kumar vesilesi. Evet. Efendimiz ile sefere çıktık. Bir yerde konakladık. Kimi çadırını onarıyordu, kimi de ok yarışı yapıyordu. Evet. Efendimiz şöyle buyurdu. Ya ok, ya deve ya da at.
Ayağım.
Yarışı olmadıkça ödül almak caiz değildir. İmam Şafii der ki üçü dışındaki yarışlardaki ödüller kumardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer ile yarıştı. Hazreti Ebubekir'i bir at boyu geçtiği, Ömer'in de üçüncü geldiği rivayet edilir. Cihada teşvik. Bunun üzerine yalandan kan sürülmüş olan gömleği getirdiler. Hayır dedi. Nefsini sizi yanıltıp bir işe sürüklemiş. Niye? Bir baktı ki gömlek sağlam.
Diş izi yok.
Ya dedi çocuk dedi ölmüş dedi. Gömlek sağlam. <laughs> Nasıl iş bu iş? Evet. Böyle bir işse sizin nefsini sürüklemiş dedi. Bana düşen de evet, buraya gelelim şimdi bakalım. Kendi nefsimize bakalım. Sabrun cemil. Güzel bir sabır. Nasıl bir sabırdır bu?
Allah isyan etme.
İsyan etmeden başka? Yani Allah...
Namaz ve duayla.
Şükrederek.
Ha?
Namaz ve duayla mı?
Güzel, başka?
Oruç
Bakalım biz böyle sabırlı mıyız? Yani imtihana geldik ya.
Kur'an
Aman diyoruz çocuğa ders, hoca tutalım İngilizce. İşte şunu tutalım aman Amerika'ya gitsin.
Kur'an okumak.
Allah Teala bizi imtihan etmek için gönderdi. Sabır da burada çok önemli. Bakalım sabrı öğrenmiş miyiz?
Kur'an okumak.
Sabrın cemil ne demek?
Tevekkül.
Başka? İşte güzel sabır nasıl olacak?
Tevekkül edin.
Her şart altında teslim olmak hocam yani.
Yani şimdi şöyle bir tablo var. Şimdi bak, şimdi ne oldu?
Kayıt.
Baba birazdan yemeğe oturacak çocuklarıyla. Karşısında kimler var?
Ailesi.
Sevdiği çocuğu öldüren çocukları karşısında. Nasıl oturacak?
Mutlu.
Kim beslemedi?
Mutlu. İyi ki yaptınız.
Onlara kin beslemeden.
Hocam onlara kötü söz söylemeyecek.
He?
Onlara kin beslemeden.
Başka?
Kim mesela kötü söz söylemeden
Öfkelenmeyecek başka?
Eşit davranacak.
Evet başka? Yüz ifadesinden bile bunu belli etmeyecek.
huzursuzluk çıkartmayacak.
Ya. Şimdi bakalım kendimize. Kaç imtihandan geçeriz?
8.
8. <laughs> Saydım mı lan? <laughs> Ya evet.
Evet, ilk defa putlara ibadet olan Nuh Aleyhisselam'ın kavminde görüldü. Adem Aleyhisselam'ın 5 tane salih çocuğu vardı. Vud, Suvay, Yegus, Yeuk, Nasr. Vud vefat edince insanlar çok üzüldü. Kabri etrafında toplandılar. Neredeyse ayrılıp gitmeyeceklerdi.
Şeytan onlara vesvese verdi.
Sen biliyorsun bunları.
Evet. Evet.
Nereden biliyorsun?
Bir kitapta okumuştum.
Adlarını mağaraya yazdılar.
Diğer surelerden öğrendiniz. Şeytan bu durumu görünce insan şekline geldi. Siz onun heykelini yapayım mı dedi. Bakınca hatırlarsınız. Evet dediler. Vud'un heykelini şeytan yaptı. Ondan sonra adet oldu. Salih çocuk bir ölünce onun heykelini yaptılar. Evet. Bu heykeller hep isimlerini verdiler. Zaman geçti. Bu işi unutunca şeytan dedi ki eskiler dedi buna tapardı dedi. Eyvah eyvah. Evet. Bunun üzerine tapınmaya başlar. Nuh Aleyhisselam bunun üzerine gönderildi. Yani bir peygamber şeriatı bozulunca ne oluyor? Yeni bir peygamber geliyor. Evet. Nuh Aleyhisselam onları putlara tapmaktan men etti. Onlar bunu kabul etmediler. Halbuki Hz. Adem ile Nuh arasında 10 yüzyıl geçmişti. Araplar içinde de ilk defa put diken Huza kabilesinin Amr bin Nuhay. İşlerini görmek için Mekke'den çıktı, Şam'a gitti. Belka denilen yerde Amerika kabilesini gördü putlara taparken. Nedir dedi? Biz tapıyoruz ama dedi onlardan yağmur yağdırmalarını istiyoruz. <coughs> Yağmur. Yağmur yağdırmalarını istiyoruz. Bize yardım ediyorlar. Bunun üzerine dedi ki bana da bir verin, ben de götüreyim. Bunu aldı, akik taşından Hübel putu getirdi Mekke'de Kabe'nin içine dikti. İlk Kabe'nin içine put böyle oldu. Ne oldu?
Hocam hani o ilk potu getirdi ya, diğer insanlar da getirince ona günah yazılıyor mu?
Tabii. O ilk çığır değil mi? İlk çığır.
Yani ilk cinayeti hani Kabil işlemişti ya.
Güzel.
O zaman cinayetler işlendi Kabil.
Tabii. Bundan sonra gelenler artık seferden dönünce ailesinin yanına gitmeden Kabe'yi tavaf ederdi. Sonra Hübel'i tazim eder, başını tıraş ederdi. Taif halkı da Lat'a, Mekke'lisi Uzza'ya diye putları. Evet. Tabii bizim bu noktada tabii daha Türkiye olarak bayağı bir mesafemiz var. Bazı şeyler kalktı ama elhamdülillah inşallah diğerlerinde fazla bir şey söyleyeyim de 6 yıl veriyorlar çünkü. 6 yıl veriyorlar. Yani laiklik ne demek? Komşuya seversen 6 ay. Devlet memuruna 1 yıl, başbakana söversen 2 yıl, Atatürk'e söversen 6 yıl, peygamberi Allah'a sövmek serbest.
Atatürk.
O serbest.
Düşünce özgürlüğü.
O düşünce peygambere çık bağır, hiçbir cezası yok. Allah'a söv, cezası yok. Ama Atatürk'e sövdün mü 6 yıl giriyorsun onun için.
Kur'an'dan uzaklaştırma süreli.
Ha? Evet, 6 yıl giriyorsun. Evet. Daha bak yani ne kadar mesafemiz var.
Daha bayağı bir mesafemiz var. Evet. Evet, sabrın cemile geldik. Evet. Bütün felaketleri, meşakkatleri sükunetle, hakim bir şekilde, ağlanıp sızlanmadan. Evet. Bak insanın kalitesi bu zamanlarda belli olur. Bak şimdi burada bizim hocamız Şahin İbrahim Hoca ilk erkek çocuğu doğduğunda damağı yoktu. Tavşan dudak denir tıp dilinde. Yani yukarısı yok. Ağızdan yemek girdim birden akciğere kaçabiliyor, ne oluyor? Çocuk ölebilir. 10F diye bir yer var. Neydi o profesör?
Onur Erol.
Onur Erol. Türkiye'nin en iyisi olur, dünyada en iyilerden. Götürdük ona. Tabii şüphemiz yok. En iyi bir şekilde yaptı hoca ameliyatı. İşte ben de yanında gidiyorum hocanın. Hocayla beraber kontrole gittik. 4-5 gün sonra ameliyattan sonra kontrole gitti. Şimdi hocayla beraber bakıyoruz. Hoca bir baktı. Hii dedi böyle bak. Hoca profesör. Yani baba yanında, ben yanındayım. Bütün dikişler açılmış dedi, böyle yaptı. Yani normalde bir doktor bu kadar açık vermez. Yani iyi falan biraz. Orada birden fena oldu çünkü hiçbir yani yapılmamış gibi. Hepsi gitmiş, kopmuş böyle. Şahin Hoca birden durdu. Hocanın elini tuttu. Ya dedi, siz dedi elinizden geleni yaptınız dedi. Niye dedi böyle heyecanlanıyor? Niye dedi üzülüyorsunuz dedi.
Baba yazıyor.
Yani şimdi bunu yapan 65 yaşında dünyanın en kaliteli profesörlerinden biri, o heyecana kapılan. Şahin Hoca 35 yaşlarında, 40 yaşlarında sakallı bir Müslüman. Oğlu o heyecana kapılması gereken o. Belki de ölecek çocuk. Her lokmada akciğerine gidip ölme tehlikesi var. Dikişler açılmış. Dedi ki niye dedi heyecanlanıyorsun dedi. Olur dedi. Elinizden gelen yaptığınızda üzülmeyin dedi. Halbuki hocayı ben bakıyorum öyle tik içinde. Niye? Tabii plastik cerrahlar hep sosyeteye o işte oramı düzelt, buramı düzelt. Bir şey olsa 50 tane mahkeme alıyorlar. Adamın her yeri şeydi, tikti. Her dakika yanında şey alıyor, kamerayı alıyor, sesi alıyor. Her şeyleri dava adamın. Şaşırdı. Şahin Hoca'ya baktı, bize baktı böyle. Durdu böyle. Ya işte sabrın cemil bu. O anda. O ilk anda. İlk anda. İlk anda olacak. İlk anda olacak. Ya iyilerin yanında olacaksın. Yani senin şeye bazıları da yanında zaten iyi adamlar var böyle. Gidelim dövelim. Bazı adamlar hazır kıta bekliyor. Yani öyle felaket habercisi adamlar var. Böyle bekliyor yani. Zaten diyor adamı diyor dövelim diyor. Ya en basit şeyde bile ya. Geçen bir yerde sünnet yapıyorum. Çocuk biraz böyle vıyıldıyor böyle. E tabi sünnet oluyor sonunda yani. Acısını kessek bile hoşuna gitmiyor. Anne dedi ki, dayın dedi polis ya dedi dövdürelim dedi doktoru dedi. Dedim yapmıyorum lan sünneti. Dedim dayak yiyeceksem niye yapıyorum ya? Dedim iş mi dedim yani çocuğa böyle söylüyorsun. Dövdürelim diyor. Dayın diyor polis ya diyor.
Şimdi bak, burada çocuğu sözde sakinleştirmek için söylediği lafa bak. Bizim hocanın söylediği lafa bak. Onun için Mevlam anlamayı nasip eder. Burada çok dua etmemiz lazım. Yani puanı buradan alacağız. Şimdi Allah Teala'nın karşısına çıktığı zaman ne diyecek? İşte o gün araban çarpmıştı. Bugün çocuğun hastalanmıştı. Şöyle olmuştu. Ne yaptın? Hepsi video alınmış melekler. Ne kadar bağırdın, ne kadar kızdın hepsi ortaya çıkacak. Puanlar gitti. Mevlam kazananlardan eylesin. Evet. Kazananlardan eylesin. Bak benim dönüşüme sebep olan olaylardan biridir bu. Bir gün F servisinde çalışıyorum. Böyle 65-70 yaşlarında bir teyze ameliyat ettik. Açtık, her yer kanser. Silme. Yani adım atacak hiçbir şey yok. Kapattık. Kapattık. Teyzeye böyle ben pansuman için girdim. Böyle duruyor. <coughs> Evladım diyor. Bir baktı. İçimdekiler biraz duruyor ama dedi. <laughs> Hissetti de içimdekiler duruyor dedi. Dışarı çıktım, kapıdan bakıyorum teyze kıvranıyor. Beni görünce iyiyim yapıyor. Allah Allah. Ya dedim, nasıl bir şey? Evlam dedi zaten dedi ben dedi bunu dedi hissetmiştim dedi. Son anda dedi ben dedi Allah'ın evinin orada öleyim diye istedim dedi. Onun için hacca yazıldım dedi. Doktorlar dedi ki dedi gidip öleceksin. Dedim ki orada ölürüm. Ben zaten evladım ben bunu biliyorum dedi hastalığı dedi. Ben dedi o son nefesimi orada vermek için gittim dedi. Ama dedi fenalaşınca dedi beni uçakla gönderdiler dedi. Ben razıyım dedi. Onun için bakıyordum böyle aralıkta. Böyle sıkıntıya düşüyor böyle ağrıyor. Beni görünce böyle yapıyor. Ne yapmasın? Onu bana belirtmek istemiyor sıkıntı çektiğini. Aynı anda böbrek bölümünde profesör var. İdrarından kan geliyor. Sadece ağrısızı yok. Film çekiliyor. Mesanede kanser başlangıcı ama tedavisi biraz zor bir şey. Hemen tabii dostu kim? Bak şimdi dostu kim? Bak birisi yaşlı teyze hemen nereye koşuyor? Kabe'ye koşuyor. Allah'ın evine. Diğeri de Amerika'ya koşuyor. Amerikalı biraderler diyor ki gebereceksin. Uğraşma diyorlar yani sonunda bu iş gebermeye gidecek diyorlar. Amerikalı böyle söylüyor. Amerikalı ya şimdi bak o oraya koşuyor profesör. Geliyor bu haberi öğrenince sabahleyin doçent var. Ondan kahvaltı ediyor hep. Diyor ki böyle böyle haber diyor. Ondan sonra bir 15 dakika sonra odasına ses geliyor. Tabanca almış. Kafasına sıkmış. Son bir yazısı var. Diyor ki ben diyor hep diyor profesör hep iyi yaşadım diyor. Hiç derdim olmadı diyor. Bu derdi çekmek istemiyorum. Elveda. Son cümle bu. Ne oldu şimdi? Bu kadar profesörlük, bu kadar eğitim Amerika'ya gitti.
Boş.
Gebereceksin alınca, halbuki Müslüman cemaati şurada olsaydı ya, değil mi? Şu hadisleri duysaydı ya. Şu ayetleri görseydi ya. Bütün bir hayat ne oldu? Boşa gitti. En büyük günah işledi. Diğer teyze, cahil dediğin teyze Mevla'ya sabırla kavuştu. Mevlam hepimizi anlamayı nasip eylesin. Evet.